Dün yedisi de buradaydı.
Dün olabilir. Evvelsi gün buradaydı da dün ben pek farkında değildim. Dün gittim erken.
Hepsi buradaydı dün.
Bak şimdi emmesine nasıl müsaade. Bir şey ver yedirmiyor çocuklara. Evet. Yemezsiniz der gibi.
Yemek vakti geldi. Bütün gün bunu beklediler burada. Abi görüşürüz. Bütün gün seni beklediler. Gelmedin. Emzirmeye gelmedin bunları.
Anası yemeğini yiyor.
Tabii.
Ondan sonra onlara sütünü veriyor.
Ya. Aferin benim kızıma. Aferin sana, aferin. Aferin, aferin. Sen geldin yavrularını besliyorsun burada. He? Şunlara bakın ha. Ne kadar tatlı, görüyor musun? İnsan şunlar için bunlara bakar. Bu köpeklere bakar. Ya şuna bakar mısın? Capır capır nasıl yemiyorlar? Oy, oy, oy. Ve süt saati bitti. Süt saati bitti. Süt saati bitti. Anneniz artık dedi bak, bitti diyor, gördün mü?